Arkadaşlar. Bugün sizlere üzücü bir haber vereceğim. Ben P K X D'yi bırakmak istiyorum artık. Gerçekten bırakmak istiyorum. Neden olduğunu gerçekten hiç bilmiyorum. İçime doğdu ve gerçekten de bırakmak istiyorum ve belki yeni iPad'im geldiğinde çarşamba, perşembe günü oradan birkaç kere oynayabilirim. Şu an bu hesabım kayıtlı değil. Ve bu benim orijinal hesabım. Şöyle göstereyim. Bir sürü Rainbow High falan var. Ve bu benim orijinal hesabım, kayıtlı da değil. Ve ben artık P K X D'yi bırakıyorum. Görürseniz ismim yine aynı olabilir. Çünkü o hesaptan yapacağım artık. Ve P K X D'de artık ben yokum. Artık ben buyum. <laughs> Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, ben buyum artık. Ve buna inananlar, hoş. Bu kim be? Ve buna inananlar gerçekten çok kolay şeylere inanıyor demektir. Tabii ki bu hesaptan devam etmeyeceğim ama gerçekten bırakıyorum. O kadar şey yapmayacağım. O kadar etkin olmayacağım. Ve hesabıma girdim şu an arkadaşlar. Tabii ki hesabım kayıtlı bu arada. Bu kadar güzel bir hesap kaydetmemem asla normal olamaz. Size bir çekilişten haberdar etmek istiyorum. Sıtkı. Ay ne Sıtkısı be, Sıtkı'yı ben kimseye vermem. Nerede? Hah.
Bu bu kalemini yoruma ilk ismini ve kodunu yazan kişiye hediye ediyorum. Kedi, köpek fark etmez. İsterseniz Zender Pet, isterseniz manda, domuz, öyle şeyler yani. İstediğinizi verirseniz, bu toplu muymuş? Bunu istediğinize vereceğim. İs-, ay, yoruma yazan kişiye vereceğim. Şöyle hesabımdan da tanımamız için belki çakmam vardır. Fotoğraf çekeyim. Yol, yollayamıyorum tabii ki. Ben size şimdi Yuri'mi göstereceğim. Yuri. Bir saniye. Arkadaşlar buna inanmayın. Şurada şöyle birisi olan bu kıyafete sahip olamaz zaten. Şöyle şeyleri olan. Aa, şu kombini niye göstermedim ben size bilmiyorum. Hemen göstereyim. O benim en güzel kombinim. Bu arada bunlar sahte değil. Göstereyim. Kendi paramla aldım. Bence bu da çok güzel. Kötü ama alışamadım. Bunu bilmiyorum. Bu gerçekten çok güzel. Bu da çok güzel. Bunu karakter yapmak için yaptım. Şu kombin nasıl sizce arkadaşlar? Ben bu kombinliyim. Fark edersiniz siz zaten. Ben o saçı boyadım mı? Bir rengi. Şu Rainbow High'da Sky miydi neydi? Onun saçını boyadım ben galiba. Yok boyamamışım. Burada. Skyler, Skyler. İsimlerini unutuyorum. Neyse arkadaşlar bu video bu kadar. Görüşürüz. iPad'im geldiğinde tabii ki iPad'den devam edeceğim ve Toca Life dizileri çekeceğim. Şimdilik görüşürüz.